Allah'ım görmediğimiz halde Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme iman ettik. Cennetler içerisinde Efendimiz'i görmekten bizleri mahrum eyleme ya Rabbi. Kendisiyle sohbet etmeyi bizlere nasip et ya Rabbi. Bizi onun dini olan İslam üzere yaşat ve İslam üzere öldür kurban olduğum Allah'ım. Muhterem Müslümanlar, salavatsız yürekte gül açmaz. O yüzden kafanızı kalbinizi yeşil kubbeye bağlayarak salavat-ı şerife getirirseniz inşallah Efendimizin güzel ahlakından nasipleneceksiniz inşallah. Efendimizin güzel ahlaklarından bazıları: Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ilmi, irfanı, fehmi, yakını, aklı, zekası, cömertliği, tevazusu, şefaati, sabrı, gayreti, sadakati, emaneti, secaati, merhameti, belagatı, fesahati, fetaneti, melahati, verası, iffeti, keremi, insafı, hayası, zühdü, takvası o kadar çoktu ki bütün insan ve peygamberlerden çok çok üstündü. Dostundan ve düşmanından gördüğü zararları, eziyetleri affederdi. Hiçbirine karşılık vermezdi. Hatta Uhud gazasında kafirler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanağını kanattıkları zaman, dişleri kırıldığı zaman bunu yapanlar için şöyle buyurmaktadır. Ya Rabbi bunları affet, cahilliklerine bağışla, bunlar bilmiyorlar buyurmaktadır. Kendisini kimseden üstün tutmazdı. Bir yolculukta bir koyun kebabı yapılacağı zaman ashab-ı efendilerimiz dediler ki ben bu koyunu keserim. Bir başkası dedi ben dedi derisini yüzerim. Biri dedi ben pişiririm. Efendimiz de şöyle buyurdu, ben de odun toplarım deyince sahabe efendilerimiz dediler ki ya Resulallah dediler sen istirahat buyur, sen istirahat et, biz toplarız dediler. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Evet, sizin her şeyi yapacağınızı biliyorum. Fakat iş görenlerden ayrılmak, oturmak istemem. Allahu Teala arkadaşlarından ayrılıp oturanı sevmez buyurdu ve odun toplamaya gitti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kainatın sultanı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabının oturdukları ortama gelince baş tarafa geçmezdi. Gördüğü aralığa otururdu. Kalkın, yer açın, baş köşeye oturayım gibi haller kesinlikle yoktu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da. Bir gün elinde bastonu olduğu halde bir yerden bir yere giderken, sokaktan geçerken Efendimiz'i görenler ayağa kalktılar. Ve bu manzaraya şöyle buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Başkalarının birbirine saygı duruşu yaptıkları gibi benim için ayağa kalkmayınız. Ben de sizin gibi bir insanım. Herkes gibi yerim, yorulunca da otururum buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kurban olduğum peygamberim.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok zaman diz çökerek otururdu. Dizlerini dikip etrafında kollarını salarak oturduğu da görülmüştür kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemek yerken, hatta elbise giyerken giymiş olduğu elbiselerden her şeyde dahil olmak üzere hizmetçilerini kendinden ayırmazdı. Onların işlerine yardım ederdi. Kimseyi dövdüğü, kötü söz söylediği hiçbir zaman görülmemiştir. Her zaman hizmetinde bulunan Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle buyurmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme 10 sene hizmet ettim. Onun bana yaptığı hizmet benim ona yaptığımdan çok çok fazlaydı. Bana incindiğini, sert söylediğini, bana kızdığını hiç görmedim buyurmaktadır kurban olduğum sahabe efendimiz. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazlarını kıldıktan sonra cemaate karşı oturup şöyle buyurmaktadır. Hasta olan kardeşimiz var mı? Ziyaretine gidelim buyururdu. Hasta yoksa cenazesi olan kardeşimiz var mı? Yardımına gidelim buyururdu. Cenazesi olursa yıkamasında ve kefenlenmesinde yardım eder, namazını kıldırır ve kabrine kadar giderdi. Cenaze yoksa şöyle buyururdu. Rüya gören varsa anlatsın, dinleyelim, tabir edelim buyuruyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kainatın alimi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem misafirine, ashabına hizmet eder ve şöyle buyurmaktadır. Bir topluluğun en üstünü hizmet edenidir buyururdu. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kesinlikle kahkaha ile güldüğü hiç görülmemiştir. Sessizce tebessüm ederdi. Bazen gülerken mübarek ön dişleri çıkardı. Ön dişlerinin arasından da nurlar aksederdi dışarıya doğru. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem lüzumsuz ve faydasız bir şey söylemedi. Lazım olunca kısa, faydalı ve manası açık olarak söylerdi. İyi anlaşılması için de bazen 3 kere tekrar ederdi konuşmuş olduğu hadisleri kardeşlerim. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem heybetinden kimse yüzüne bakamadı. Biri gelip mübarek yüzüne bakınca bakan kişinin yüzü terlerdi. Ve bu hali görünce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kişiye şöyle buyururdu. Sıkılma, ben melik değilim, zalim değilim. Et suyu yiyen bir kadıncağızın oğluyum derdi. Bunun üzerine adamın korkusu gidip derdini söylemeye başlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste şöyle buyurmaktadır. İçinizde Allahu Teala'yı en iyi anlayan ve ondan en çok korkan benim. Benim gördüğümü görseydiniz az güler, çok ağlardınız buyurmaktadır. Muhterem kardeşlerim, bugün Müslümanların durumu ortada, içler acısı.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her hali dua idi kardeşlerim. Havada bulut görünce şöyle buyururdu: Ya Rabbi, bu bulutla bize azap gönderme. Rüzgar esince de şöyle buyururdu: Ya Rabbi, bize hayırlı rüzgar gönder. Ve gök gürleyince de şöyle buyururdu: Ya Rabbi, bize incinip de öldürme, azabını gönderme, afiyet ihsan eyle diye dua ederdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaza dururken ağlayan kimsenin içini çektiği gibi göğsünden ses işitilirdi. Kur'an-ı Kerim okurken de böyle olurdu kurban olduğum peygamberim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalbinin kuvveti, secaati şaşılacak kadar çoktu. Huneyn gazasında Müslümanlar dağılıp 3-4 kimse ile kalmıştı. Birkaç defa kafirlerin hücumuna tek başına karşı koydu ve asla gerilemedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kainatın en cesaretlisiydi. Efendimiz aleyhissalatu vesselam çok cömert idi. Yüzlerce deve ve koyun bağışlar, kendisine bir şey bırakmazdı. Nice katı kalpli kafirler bu ihsanlarını görerek imana gelmişlerdir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zevcelerine, birkaç hizmetçisine bazen bir senelik arpa, hurma ayırır, bundan fakirlere de sadaka olarak verirdi. Efendimiz aleyhissalatu vesselamın da sevdiği yiyecekler vardı kardeşlerim. Yiyeceklerden koyun etini çok severdi. Et suyunu, kabağı, tatlıları, balı, hurmayı, sütü ve kaymağı, karpuzu, kavunu, üzümü ve hıyarı çok severdi. Efendimiz aleyhissalatu vesselam suyu yavaş yavaş içer, besmele ile başlayarak 3 yudumda içerdi. Sonunda da elhamdülillah diyerek dua ederdi kurban olduğum peygamberim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam giyilmesi caiz olanlardan her bulduğunu giyerdi. Kalın kumaştan ihram şeklinde dikilmiş şeylerle örtünür, peştemal sarınır, gömlek ve cübbe de giyerdi. Bunlar pamuktan, yünden veya kıldan dokunmuştu. Ekseriya beyaz, bazen yeşil giyerdi. Dikilmiş elbise giydiği de olurdu. Cuma ve bayramlarda ve yabancı elçiler geldiği zaman ve cenk zamanlarında kıymetli gömlekler ve cübbeler yeşil, kırmızı, siyah, siyah da giyerdi kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arabistan'daki adete uyarak saçlarını kulaklarının yarısına kadar uzatırdı. Fazlasını keserdi. Saçlarına özel olarak hazırlanmış güzel kokulu yağ sürerdi kurban olduğum peygamberime salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ellerine, başına, yüzüne misk veya başka kokular sürer, ut ağacı kafuru ile buharlandırırdı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yatağının içi hurma iplikleriyle dolu badaklanmış deriden idi. İçi yünlü dolmuş bir yatak getirdiklerinde kabul etmedi ve şöyle buyurdu: Ya Aişe, Allahu Teala'ya yemin ederim ki eğer istesem Allahu Teala her yerde altın ve gümüş yığınlarını yanımda bulundurur buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazen hasır, tahta, döşek, yünden dokunmuş keçe veya kuru toprak üzerinde yatardı kardeşlerim. Bugün bizler evimizdeki sıcak suyu beğenmiyoruz, kombili evi beğenmiyoruz, kaloriferli evi beğenmiyoruz, asansörlü evleri beğenmiyoruz. Nankörlükte zirve yapmış bir ümmetiz. Kusura bakmayın kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her gece gözlerine 3 kere sürme çekerdi. Efendimizin evinde ayna, tarak, sürme kabı, misvak, makas, iğne, iplik eksik olmazdı. Yolculuğa çıktığı zaman da bunları beraberinde götürürdü Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yatsıdan sonra gece yarısına kadar uyurdu. Sonra sabah namazına kadar ibadet yapardı. Sağ yanına yatar, sağ elini yanağının altına koyarak bazı ayeti kerimeler okuyarak uyurdu. Efendimiz aleyhissalatu vesselam tefaül ederdi. Yani ilk gördüğünü birdenbire gördüğü şeyleri hayra yorardı. Hiçbir şeyi uğursuz saymazdı. Üzüntülü zamanlarında sakalını tutar düşünürdü kurban olduğum peygamberim. Üzüldüğü zaman hemen namaza başlardı. Namazın lezzet ve sefasıyla gamı kederi giderdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'dan korkması, ona itaat ve ibadet etmesi o kadar çoktu ki onun bu haline hiç kimse takat güç getiremezdi. Mübarek ayakları şişinceye kadar namazını kılardı. Sabahlara kadar namaz kılıyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sabaha kadar namaz kılan peygamberin ümmetinin gözleri uykudan açılmaz hale gelmiş kardeşlerim. Bir gün sahabe efendimiz dedi ki, ya Resulallah dedi, sizin gelmiş geçmiş bütün günahlarınız affedildiği halde neden bu kadar kendinize zahmet veriyorsunuz denildiğinde alemlerin sultanı şöyle buyurmaktadır. Ben Allahu Teala'nın en çok şükreden kulu olmayayım mı diye cevap buyurmaktadır kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlamak için kardeşlerim, dedikodudan, gıybetten, yalandan, dolandan, zinadan, alkolden, uyuşturucudan, hayal hanenize gelen kötü düşüncelerden, kötü hayallerden, sosyoloji, psikoloji her alanda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tam ittiba ettiğiniz takdirde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sıcaklığını hissetmeye başlayacaksınız kardeşlerim. Rüzgar esiyor, rüzgarı göremiyorsunuz ama hissiyatınızı vücudunuzda hissediyorsunuz. Güneş size vuruyor, sıcaklığını hissediyorsunuz ama sıcaklığı tutup göremiyorsunuz. Ve duygular, korkular, neşeler, bunları hissediyorsunuz ama göremiyorsunuz kardeşlerim.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bütün bu vermiş olduğum örneklerden daha önemlidir, daha üstündür, daha güçlüdür, daha hissiyata daha layıktır kardeşlerim. O yüzden sizler Efendimiz'e tam ittiba ettiğiniz takdirde rüzgar yüzünüze vurduğu zaman nasıl hissediyorsanız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da sıcaklığını kalbinizde, ruhunuzda, duygularınızda hissedeceksiniz kardeşlerim. Bununla alakalı geçmişte sohbetlerim vardır. İspatlı kaynaklı olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dünya gözüyle gören büyük alimler, ulemalar da bu anlatmış olduğum konuya şahittir, ispattır, delildir kardeşlerim. Allah'ım görmediğimiz halde Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme iman ettik. Cennetler içerisinde Efendimiz'i görmekten bizleri mahrum eyleme ya Rabbi. Kendisiyle sohbet etmeyi bizlere nasip et ya Rabbi. Bizi onun dini olan İslam üzere yaşat ve İslam üzere öldür kurban olduğum Allah'ım. Allah'ım içtikten sonra asla susuzluk hissetmeyeceğimiz, içimi rahat, insanın içine sinen ve doyurucu olan havzından bize de içir ya Rabbi. Şüphesiz sen her şeye güç yetirensin kurban olduğum Allah'ım. Allah'ım Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhuna tahiyyat ve selamımızı ulaştır ya Rabbi. Allah'ım Efendimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam'ı kendisini görmediğimiz halde iman ettiğimiz gibi cennetlerde onun cemalini görmekten bizleri mahrum eyleme kurban olduğum Allah'ım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Muhterem kardeşlerim, benim yine zamanım geldi. Yolcuları bekletmeyelim, kimsenin hakkına girmeyelim. Sizleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel salavat-ı şerifesiyle baş başa bırakıyorum ve Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Zikirle kalın, salavatla kalın, ilimle kalın kardeşlerim. Selamun Aleyküm.